Mr.MEK kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda burcunuza göre hangi güldüy güldüy karakteri olduğunuzu öğreneceksiniz. Videoyu geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu video tamamen eğlence amaçlıdır. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca size hangi karakterin çıktığını da yorum kısmına yazabilirsiniz. Keyifli seyirler. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca ekrandaki diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.